Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü çalışmamızda iki sırada biten harika bir model paylaşacağım. Modelim için orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanacağım ve ipim uygunda 3,5 numarada şiş kullanacağım. Videoma geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Yanındaki zili açtığınız takdirde bundan sonraki paylaştığım her yeni videodan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Dilerseniz hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, şöyle iki şişime de birlikte ilmeklerimi çıkartacağım. Modelimizin ilmek sayısı 3 ve 3'ün katları artı 2 kenar ilmeğinden oluşmaktadır. Sizler ne yapacaksanız onun boyutunda ilmeklerinizi çıkartabilir. İsterseniz alt kısmına lastik modeli de uygulayabilirsiniz. Evet, şöyle sayarak devam edelim. 3, 6, 9, 12, 13, 14 ilmek benim için yeterli. Sizler ne yapacaksanız onun boyutunda ilmeklerinizi çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi buradaki fazlalık ipimizi keselim. Ve şişimin diğer tekini çıkarttım. Şimdi burası örgümün arka yüzü. Burası modeli dahil değil arkadaşlar. Ön yüze geçebilmek için de kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi düz ördüm. Şimdi örgümün ön yüzüne geçtim ve modelimi ilk sırasıyla devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada 3 tane ilmeğim var. Birinci ve ikinci ilmek arasına ilmek çıkarttım. Şişime bir artırma yapıyorum. Bu 3 ilmeğimin üçünü de birlikte düz örerek kesiyorum. Yani 3 tane ilmekten 3 tane ilmek çıkarttım. 1 ve 2 ilmek arasına ilmek çıkarttım. Şişime bir artırma yaptım. 3 tane ilmeğimin üçünü de birlikte düz örerek çıkarttım. 1 ve 2 ilmek arasına ilmek çıkarttım. Şişime bir artırma yaptım. Bu 3 tane ilmeğimin üçünü de düz örerek kesiyorum. 1 ve 2 ilmek arasına ilmek çıkarttım. Bir artırma yapıyorum. Bu 3 tane ilmeğimin üçünü de birlikte düz örerek kestim. Kenar ilmeğimi düz ördüm. Sıramı tamamladım. Geçiyorum örgümün arka tarafına.
Şimdi şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Modelimizin ikinci sırası ve son sırası. Bu sıramızda farklı hiçbir işlem yapmıyoruz. Bütün ilmeklerimizi ters örerek sıramızı tamamlıyoruz. Kenar ilmeğimi düz ördüm. Evet, sizlerle beraber bir model yaptık. Şimdi bir model daha yapalım. Modeli iyice anlayın arkadaşlar. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. 1 ve 2 ilmek arasına ilmek çıkarttım. Şişime bir artırma yaptım. Bu 3 ilmeğin üçünü de düz örerek kestim. 1 ve 2 ilmek arasına ilmek çıkarttım. Bir artırma yaptım. Bu 3 tane ilmeğimin üçünü de birlikte düz örerek kestim. 1 ve 2 ilmek arasına ilmek çıkarttım. Bir artırma yaptım. Bu bütün ilmeklerimin üçünü de düz örerek kestim. Kenar ilmeğimi düz ördüm. Sıramı tamamladım. Geçiyorum örgümün arka tarafına. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters örerek sıramı tamamlıyorum. Evet, sizlerle beraber iki tane modelimizi yapmış olduk arkadaşlar. Ben artık bu sıramdan sonra devam etmeyeceğim. Sizler takıldığınız yer olursa videoyu tekrar tekrar başa alarak yapabilirsiniz yahut da yorumlar kısmından bana sorularınızı sorabilirsiniz. Ben kamera arkasında şöyle büyük bir parçada da modeli çalıştım. Çok güzel oldu bakın, arka yüzü de bu şekilde. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz hemen kısaca sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Büyük hırkalarda, yeleklerinizde, süveter yapımında, bere ve atkılarınızda, istediğiniz her alanda kullanabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni dinleyip izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenip yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.